Kalp temiz.
Başka nereye bakabiliriz?
Bacağına ultrason yapıp derin ven trombozu var mı yok mu diye bakabiliriz. İyi misiniz? Hemşire hanım kreş kartı hemen çabuk.
Kanaması var.
Hekimoğlu'nun verdiği kan sulandırıcı bayağı işe yaramış.
Taşikardisi var. Kalp hızı yüz elliye çıktı. Daha da yükseliyor. İzotonik hazırlayın hemen.
Kan basıncı düşüyor, şoka girmek üzere.
Kafa içi basıncını düşürmemiz gerek. Beyin kanaması geçiriyor. Hemşire hanım yardım et.
Beyin cerrahına ihtiyacımız var. Mehmet Ali sen ne yapıyorsun? Yardım etsene.
Kanı incelse de ölüyor, pıhtılaşsa da ölüyor yani. <laughs> Adam her türlü ölüyor. <laughs> Bunu komik bulan bir tek ben miyim?
Hazır mı? Zeynep yardım et.
Ya ne kadar abarttınız? Azıcık güldüm o kadar.
Hasta neredeyse ölüyordu, gülme krizine girdi. Normalde de yaptığın bir şey mi bu?
<laughs> Belki de hasta normal davranmamam gereken birisidir. Öyle düşün.
Emre sen bir şey söyle bari, normal mi?
Sinirleri bozuldu belli ki. Abartmaya gerek yok.
De bu ya.
İnanamıyorum ya.
Zeynep. Tamam. Bir daha gülmeyeceğim söz.
Mehmet Ali. İçeriden bir şey almam lazım. Bana bir yardımcı olsana.
Tamam.
Hadi gel.
Sorry. Özür dilerim.
Hadi hadi.
Vallahi.
Ne yapıyorsun?
Hastalık kaptı belli Zeynep.
E bütün gün burada mı tutacaksın?
Ne yapacağım?
Ne yapıyorsunuz ya? Tamam. Güldük eğlendik bitti. Bitti yani. <laughs>
Gülüp eğlenen sensin Mehmet Ali. Hala sırıtıyorsun karşımda.
Bir şey söyleyeceğim. Sinirlerim bozuldu yaptığınız hareket yüzünden.
Tamam biraz bekle. Son kararı Hekimoğlu verecek. Bekle.
Açar mısınız şunu?
Hadi Zeynep.
Zeynep.
Hadi Zeynep.
Zeynep açar mısın şunu?
Hocayı bulmamız lazım hadi.
Zeynep. Kızacağım ama ha.
Hadi.
Allah Allah ya.
Hocam, yanlış bir karar verdiğimi düşünmüyorum.
O zaman kararının arkasında dur. Alın Mehmet Ali'yi Murat'ın yanına koyun.
Mümkün değil, odalar tek kişilik. Karantina odası hocam. İki kişiyi aynı odada yatıramayız.
Allah Allah, niye yatıramıyoruz diyorum. Bulun bir çek yat kanepe bir şey, kıvrılsın, kardeş kardeş yatsınlar yan yana.
Hocam olmaz. Bu yasalara aykırı. İpek Hanım'a danışalım, ondan sonra hareket edelim bence.
İpek Hoca.